Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle şöyle güzel iki sıradan oluşan ama tam da anne modeli diyelim. Güzel bir model. Eminim bütün annelerin beğeneceği hoş ve güzel bir model olacak. Şöyle bugünkü modelimi şu güzel şöyle süt kahvesi ipinden yapacağım. Siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şöyle alize ipimden yapacağım. Şöyle hemen ipimi kenara alıyorum. Ve bu yapacağım modeli özellikle yeleklerde, etoşallarda ve bebek battaniyelerinde de kullanabileceğiniz hoş ve güzel bir model sevgili takipçilerim. Dediğim gibi annelerin beğeneceği hoş bir model. Şimdi bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. Şöyle hemen tığımı da sizinle şöyle hemen videomu da düzelteyim. Evet. Bakın burada da tığ numaram. Şöyle başlığı da bu şekilde. Evet. Şöyle hemen zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir model atıyorum Allah'ın izniyle. Siz de bu arada videolarımdan, modellerimden aniden haberdar olursunuz zil butonu açtıktan sonra. Ve bu arada söyleyeyim, abonelik tamamıyla ücretsiz. Şöyle hemen model anlatımı için, kısa bir model anlatımı için video zincirimi çektim. Şöyle hemen ipimi doladım. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü zincire çekiyorum ve tek seferde kapattım. İpimi doladım. Üçüncü zincire battım. Tek seferde kapattım. İpimi doladım. Zincire batıyorum. İpimi tek seferde kapatıyorum. İpimi doladım. Zincire batıyorum ve tek seferde kapatıyorum. Siz dilerseniz bu modeli trabzan, ben yarım trabzan yapıyorum. Siz de eğer isterseniz sık iğne, isterseniz iki sıralı trabzan da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben de şöyle bu modele de bu lastiğin yakışacağını düşünerek şöyle hemen yarım trabzan yapıyorum. Hızlıca modelimi bu şekilde ilerleteyim. Hemen iki sıradan oluşan bir model. Sevgili hanımlar, sizden ricam, eğer videomu izliyorsanız da beğeni yapmadan geçmeyin ve küçük de olsa bir yorum, çiçek, emoji de bırakabilirsiniz destek amaçlı. Dediğim gibi abonelik de tamamıyla ücretsiz. Şimdi hemen bu zincirlerimi hepsini bu şekilde yarım trabzanla tamamladım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim ve döndüm. İpimi doladım. 1 2 3 4. Dördüncü boşluğa batarak hemen şöyle bir trabzan, aynı yere battım. İkinci trabzan, aynı yere battım. Üçüncü trabzan, aynı yere battım. 4, aynı yere battım. 5. Şimdi aynı boşluğa 5 tane trabzan yaptım. Arada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. 5. boşluğa batarak tekrar bir trabzan, 2 3 4 5. Tekrar 5 trabzanımı tamamladım. Şimdi ipimi bakın tekrar doladım. Arada zincir çekmeden. 1 2 3 4 5. Hemen 5. trabzanın tepesine batarak şöyle 1 2 3, pardon, şöyle ve 5 trabzanımı tamamladım. İpimi doluyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar 5 trabzan tamamlıyorum. Evet. Şimdi burada da 5 trabzanımı yaptım ve ipimi doluyorum. Hemen şöyle kenardaki trabzanımı yaptım. Modelimin birinci sırası bu şekilde. Hemen bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şöyle bakın, ilk zincir trabzana batıyorum. Yaptım diğer trabzanlara tek tek bu şekilde. Pardon, burada 2 3 zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzana battım ve yaptım trabzanların tepesine bu şekilde trabzan yapıyorum. Evet. Bakın ilk trabzanımı tamamladım. İpimi doluyorum. Hemen diğer boşluğa battım. 1 2 3 4 5. İpimi doladım. Hemen bakın diğer boşluğa battım. Yaptım. 5 trabzanın tepesine tek tek trabzan yapıyorum.
Evet. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar trabzana battım. Modelim sadece iki sıradan oluşuyor. Hemen zincire de batıyorum. Bir tane ve zincire de battım. Şimdi buradaki bakın aşağıda beşer beşer trabzan yaptım. Yukarıda tek sıra trabzan tamamladım. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5 trabzanımı tamamladım. Zincirimi yaptım ve hemen modeli döndürdüm. Şimdi buradan tekrar tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, bakın 5. Şöyle 5. trabzanın tepesine batarak 1, 2, 3, 4, 5. Bakın aynı şekilde şimdi aşağıda yaptığımı yukarıda da aynısını yapıyorum. Şimdi ipimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, bakın 5. Tekrar 5. trabzana batarak 1, 2, 3, 4, 5. İpimi doladım bakın. Hemen 5. trabzanımın tepesine batıyorum. Ve tekrar 5 tane trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Arada hiç zincir çekmeden. Hemen tekrar bakın 5. trabzanın tepesine batıyorum. Aynı şekilde modelimi ilerlettim sevgili hanımlar. Hemen 5 trabzanımı tamamladım. Zincirime de batıyorum ve bu şekilde kenar trabzanı tamamladım. İkinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Hemen 3 zincirimi çekiyorum ve trabzana batarak tek tek yaptım trabzanların tepesine trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın iki sıradan oluşan bir model.
Trabzan, trabzanın tepesine tek tek trabzan bu şekilde yapıyorum. Ve hoş güzel bir model oluyor. Sizler için ben de bu şekilde geniş bir parça hazırlamıştım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bakın bu şekilde. Bir sıra şöyle beşer trabzan sonra tek tek trabzanlar yapıyorum. Gerçekten hoş bir model oldu. Özellikle çantalar için de yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Etoşallar, yelekler, hırkalar, bebek battaniyeleri istediğiniz yerde kullanabileceğiniz güzel, hoş bir model. Bakın bu da şöyle ters tarafı. Bu da düz tarafı oluyor ama iki tarafı da rahatlıkla bakın kullanabileceğiniz güzel, hoş bir model sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Çok da güzel. Dediğim gibi annelerin beğeneceği hoş bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.